Vaktimiz kalmış. Yurter Özcan'a hemen son sözleri vermek istiyorum. Şimdi tabii iktidara yönelik, yani Türkiye'ye yönelik tutumu da burada çok önemli. Adaylık sürecinde yaptığı konuşma Biden'ın çok tepki toplamıştı. Artı Biden Erdoğan'ın tebrik mektubuna mesela yanıt vermemesi gibi. Türkiye ile bu anlamda, siyasi anlamda siz nasıl görüyorsunuz süreci?
Şimdi şöyle, nüfusu Ankara'dan bile küçük olan Yeni Zelanda'nın lideri bile Biden'la konuştu ama Tayyip Bey henüz konuşamadı.
Hı hı.
Yani bence bu önemli bir gösterge. Amerika'da siyaset böyle kişisel atışmalarla, tartışmalarla yapılmaz ama tavır konulur. Şimdi AKP'nin stratejisi bugüne kadar Ankara'da hamaset, Washington'da siyaset olarak götürüldü. Mesela son 4 aydır en az 3 kere benim bildiğim AKP milletvekili Mücahit Aslan Washington'a geldi. Farklı lobicilik şirketleriyle anlaştı. Yani bizim Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Beyaz Saray tarafından CAATSA yaptırımlarına uygulandığı gece o karar açıklandıktan 35 dakika sonra burada ABD Adalet Bakanlığı'na yeni bir lobici şirketinin kaydı sokuldu Ankara tarafından. Yani her ne kadar AK Parti seçmeni Tayyip Bey'in ya da hükümetin diğer önde gelen bakanlarının bu hareketlerinin böyle çok kabadayı tarzını hoşuna gitse de aslında buradaki fotoğraf çok farklı. Bir de biz geçen ay ABD temsilciliği olarak, Cumhuriyet Halk Partisi ABD temsilciliği olarak bir belgeyi kamuoyuna açıklamıştık. AK Parti'nin ve Tayyip Bey'in bize Patriot satmadılar söylemi bir kere doğru değil. Yani 17 Aralık 2018 tarihinde ABD Dışişleri Bakanlığı ve ABD Savunma Bakanlığı, yani Pentagon onayıyla Türkiye'ye Patriot bataryaları ve radarlarının satışıyla ilgili bir onay çıktı. Bu onay kararı ABD Kongresi'ne iletildi. 15 gün içinde herhangi bir red ya da bir şerh konmadığı için o karara 3 Ocak 2019 itibariyle ABD ve Türkiye arasında resmi Patriot müzakereleri başladı. Bu müzakereler Temmuz 2019'a kadar 6 ay boyunca sürdü. Bununla ilgili çok ufak tefek haberler çıktı ama burada resmi açıklamalar yapıldı. Pentagon'u tabii yalanlayamadılar çünkü Türkiye'nin verdiği bir liste de vardı. Biz bu listeyi de açıkladık. Ancak S-400'ler Ankara'ya Temmuz 2019 itibariyle sevkiyat başladıktan sonra bu müzakereler bitti. Yani ne Hulusi Akar'ın, ne Tayyip Bey'in, ne Çavuşoğlu'nun yaptığı bu açıklamaların hiçbiri doğru değil. Buranın pozisyonu şu: seversiniz ya da sevmezsiniz. Diyorlar ki biz siz S-400 alırsanız Patriot satmayız. Eğer siz S-400 alırsanız Biz size F-35 uçaklarını satamayız. Onun sebebi de çok basit. F-35 uçaklarının üretimi ve araştırma süresince ABD'nin ve diğer tabii ortaklarının, buna Türkiye'de dahil, toplam harcanan para 1,5 trilyon dolar. Ve bu teknolojinin yaklaşık en az 10 sene boyunca diğer yani hamasi olarak tanımlanan ülkeler, tabii başta Rusya olmak üzere, bu teknolojinin tanımlaması yapılamayacak. Ancak S-400'ler ve F-35 uçakları aynı coğrafya içerisinde, örnek olarak Türkiye, sıklıkla uçarlarsa ve aynı yerden sürekli radardan görüntü alırsa, ki şu anki teknolojide dünyada herhangi bir radar F-35 uçaklarını bir kuş sürüsü olarak tanıyor. 10 senede alacakları bilgiyi 3 senede alacaklardı ve ABD buna karşı çıktı. Yani en başından beri ben Washington'un pozisyonunda herhangi bir değişme ya da herhangi bir zikzak görmedim. Yani buradaki zikzak ve siyasi dans sürekli AKP'ye kalmış durumda. Ancak ben Tayyip Bey'in Halkbank konusunda şöyle bir talep oldu. Yıldız Hanım'ın söylediğine ilaveten paylaşmak isterim kısaca. Ki bu Ekim ayında da New York Times çok, özür dilerim, Washington Post çok geniş bir yazı yazdı. Tayyip Bey Halkbank'la alakalı ABD Adalet Bakanlığı'yla yapılan müzakereler sonucunda bir liste vermiş. Bu liste bir muafiyet listesi ki bu ABD'deki hukuk sisteminde var, buradaki yargı sisteminde var. Türkiye Halkbank'la ilgili verilecek milyarlık cezayı ödemeyi kabul edecekti. Ancak Tayyip Bey'in verdiği bir isim listenin önümüzdeki yıllarda herhangi bir şekilde Halkbank ya da İran yaptırımlarının delinmesiyle alakalı ABD'de yargılanmaması üzerine bir taahhüt istedi Tayyip Bey. Burada işi aslında bozan o ikinci kısımdı. O listede kimler var? Resmi olarak bilemiyorum. Tabii bazı tahminlerimiz var. Ama Mart ayında, şu anki tarihle 15 Mart'ta Halkbank duruşması tekrar başlayacak New York'ta.
Peki.
Ve Trump'ın yaptığı gibi Biden'ın onu herhangi bir şekilde siyasi baskı yapma gibi bir yola kesinlikle izlemeyecektir.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz Yurter Ozcan, Yıldız Yazıcıoğlu ve Sayın Çeviköz. Efendim sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için. Bu arada Madrid'deki